Azerbaycan ordusu işgal altındaki topraklarını Ermenistan'dan tek tek geri alıyor sevgili seyirciler. Dağlık Karabağ'ın kalbi Şuşa'nın kurtarılmasının ardından Azerbaycan ordusunun ilerleyişi sürüyor. Biz de hemen son durumu alacağız. Fatih Avanos bizleri bekliyor. Fatih, neler aktaracaksın?
Anda hatırlarsın kırk sekiz saat önce on altı sivil yerleşim alanı da işgalden kurtarılmıştı. Dün de kadim Türk şehri yine Şuşa'nın işgalden kurtarılmasıyla birlikte yirmi yedi Eylül'den bu yana Azerbaycan ordusu dört şehir, üç kasaba ve iki yüzün üzerinde sivil yerleşim alanını şu ana kadar işgalden kurtardı ve bölgede ilerleyişi devam ediyor. Şuşa'ya en yakın sivil yerleşim alanı on dört kilometre yine kuzey doğusunda bulunan Hankendi. Azerbaycan ordusunun yeni hedefi bölgede Hankendi olacak ki oradaki sözde yönetimin de başkenti orası ve orası da aslında zaferin ilanı e, olacak diyebiliriz. Hankendi'ne yürüyüşü devam ederken daha çok cephenin Gubatlı, Hocavent, Ağdam ve Ağdere hattında da sabaha kadar yoğun çatışmalar vardı. Bu bölgelerde çok ciddi yine ilerleyiş kaydetti Azerbaycan ordusu. Özellikle Hocavent istikametinde Ermeni güçler çok büyük bozguna uğradı ve birçok askerini kaybederek bölgeden çekilmek zorunda kaldı. O bölgede yine bir tank, bir obüs ve bir havan bataryasıyla, top bataryasıyla birlikte bu e, askeri cihazların personeliyle tamamıyla imha edildi. O bölgede Ermeni güçler etkisiz hale getirildi ve bölgeden çekildi. Azerbaycan ordusunun hedefinde Hankendi'nin yanı sıra Hocavent'in şehir merkezi de bulunuyor. Şu an o noktaya doğru da ilerleyiş devam ederken yine yüzde seksen beşi işgal altında bulunan Ağdam şehir merkezi ve hemen batısındaki Askeran bölgesi de Azerbaycan ordusunun hedefi arasında. Ermenistan Savunma Bakanlığı Hankendi'nde sivil yerleşim alanlarının Azerbaycan ordusu tarafından vurulduğuna ilişkin iddiaları vardı. Savunma Bakanlığı sabah saatlerinde yaptığı açıklamada bu iddiaları tamamıyla yalan olduğunu ifade etti ve sadece askeri hedefler hedeflere yönelik operasyonumuz devam ediyor dedi. Yine Şuşa'nın e, alındığına dair e, Azerbaycan'ın o Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in dün e, açıkladığı müjdeyi de yalanladılar ve bu anlamda da Azerbaycan ordusu aslında yakın zamanda yine Şuşa Mescidi'nden de videolar bekliyoruz. Ezan sesini bekliyoruz. Bu anlamda da aslında karşılıklı savunma bakanlıklarının açıklamaları olduğunu da söyleyebiliriz. Bölgede ilerleyişi devam ediyor demiştik. Dün akşam saatlerinden itibaren Ağdam ve Terter'le Berde'nin yine iki köyüne yönelik top atışları da vardı. Sivil yerleşim alanlarına yönelik de saldırıları devam ediyor Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin. Azerbaycan ordusu, ordusunun ise yine Gubatlı, Hocavent, Ağdere ve Ağdam hattında ilerleyişi devam ediyor.
Dün önemli bir müjde vardı. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev açıklamıştı. Şuşa şehrinin düşman işgalinden kurtarıldığını yirmi sekiz yıl sonra ve tabii Türkiye'den de üst düzey ziyaretler vardı başkent Bakü'ye. Gerek Devlet Bayrak Günü dolayısıyla gerekse de Şuşa Zaferi dolayısıyla Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Kara Kuvvetleri Komutanı başkent Bakü'deydi. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından kabul edilmişti. Dün neler yaşandı? Şimdi hazırladığımız o haberimiz gelsin ekranlarınıza.
iyirmi səkkiz il yarım işğal altında olan Şuşa azad edildi. Şuşa indi azaddır. Və əgər Ermənistan rəhbərliyi mənim tələblərimə şəhidlər verərək bu qələbəni qazandıq.
Müjdeyi Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev askeri üniformayla verdi.
Allah bütün şəhidlərimizə rəhmət eləsin.
İlham Aliyev önce Haydar Aliyev'in mezarını ziyaret etti.
Bütün Şuşalıları ürəkdən təbrik edirəm.
Ardından Azerbaycan halkına seslendi. Şuşa'da artık ezan sesi duyulacağını söyledi.
Və əgər Ermənistan rəhbərliyi mənim tələblərimə cavab verməsə, sona qədər gedəcək. Bu dəmir yumruqla düşmənin başını əzirik və əzəcəyik. Əziz Şuşa, sən azadsan. Şuşa bizimdir. Qarabağ bizimdir. Qarabağ Azərbaycandır. Şuşa şəhəri işğaldan.
Şuşa'nın Ermenistan işgalinden kurtarılması ülke çapında sevinç gösterileriyle karşılandı.
Evet, Azerbaycan'ın en büyük ikinci şehri Gence'deyiz ve Gence'de kutlamalar devam ediyor. Binlerce Genceli valilik önündeki o büyük meydanda toplandı.
Yaşasın Azərbaycan, yaşasın Türkiyə, yaşasın Pakistan qardaşlığı. Biz bugünkü günün xoşbəxtliyini heç bir şeylə ifadə eləyə bilmirəm.
Bir grup Azerbaycan Türk'ü Türkiye'nin Gence Başkonsolosluğu'nda toplandı.
Yaşasın Azərbaycan və onun e, prezidenti İlham Əliyev və Rəcəb Tayyip Ərdoğan yaşasın.
Mən ilk öncə bir Azərbaycan gənci olaraq bu gün çox qürurluyam həqiqətən.
Azerbaycan Savunma Bakanlığı Şuşa'da tam kontrolün sağlandığını, Hocavend kentinde de Ermenistan ordusunun ağır darbe aldığını duyurdu. Bakanlık açıklamasında düşman mevzilerine top atışı yapıldığı, alay birimlerinden birinin komutanının personelle birlikte savaş pozisyonlarını bırakarak kaçtığı belirtildi.